Oy canım benim. Oy oy. Senin de sevgiye ihtiyacın var değil mi? Hey canım benim. Oy oy oy. Şimdi bu kedi bahçede yavrulamıştı. Yavruladığında böyle yavrusunu biraz seveyim dedim. Elime bir tırmık attı. Tırmık attıktan sonra ben bir şey yapmadım ona. Ondan sonra benimle iyi olmaya başladı. Baktı ki benden bana kötülük gelmez, bir şey yapmadı. Ondan sonra benimle iyi oldu. Prenses. Bu prenses prenses. Değil mi? He? Sen prensessin. He? Aşkım. Lan. Oy oy, ne tatlı şeysin sen böyle. Ya. Üç tane yavrusu oldu. Bir tane de pamuk oldu. Bir senede dört tane yavrusu oldu. Değil mi? Ha prenses. Prenses de selfie çekiyoruz. Değil mi? Ha? Değil mi aşkım? Oy. İşte dediğim gibi yani hiç kucağıma da böyle bir gelip de kendini sevdirmemiştir yani. Ya, İlk seviyorum. Hep yabancılık etmiştir. <laughs> Oy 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 oy. Oy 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 oy.